Evet, herkese merhaba. <laughs> Biz bugün kızımla beraber bir e, video çekelim dedik sizler için. Bugün kızımın altı aylık videosunu çekeceğiz. altıncı ayında çocuk için hayat kurtarıcı olan şey neymiş onu öğrendik biz. Bu. Ah. Biz bu ay kızıma mama sandalyesi aldık. Onun dışında bir tane de yürüteci aldık. Konuşamıyorum. Nefes nefeseyim. Çünkü boğazım çok kötü, burnum tıkalı tamamen. Hasta olmuşum yani. <laughs> Şimdi kızımın çok uykusu geldiği için onu yatıracağım. Ve ben yalnız devam edeceğim videoya. Görüşmek üzere. Eda'yı uyuttum ve e, yalnız bir şekilde devam ediyorum size altı aylık videosu yapmaya. beşinci aydan beri neler değişti? beş aylık videosu çektiğimde ben gayet böyle e, relax vaziyette demiştim ki kızım çok süper. İşte benim asıl derdim oğlum falan. <laughs> Bu ay içinde bana bütün o söylediklerimi <laughs> geri aldırttı diyebilirim kızım. Çünkü o videoyu çektiğim günden itibaren üç gece boyunca hiç uyumadı. Burnu tıkandı, hasta oldu. Yani ne yapacağımı bilemedim artık. Ben şey gibi geziyordum. Ceset gibi falan geziyordum. Çok kötüydüm. E, bu yüzden de e, ona hani doktora götürsen doktor bir şey vermeyecek. Ateşi yok, bir şey yok. Hani çocuğun sadece burnu tıkalı, burnunu aç diyecek. Burnunu açmak için tabii ki serum fizyolojik kullandım. İşte otri bebeğiyle çektim vesaire. Hiçbir şey işe yaramadı. En sonunda iki tane ürün aldım. Bir tanesi şu deniz suyundan. Bunu daha önce Eren'de de kullanmıştım. Yani sıktığın zaman herhalde çocuğun beynine kadar gidiyor böyle. <laughs> Tamamen burnunu açıyor. Çünkü e, ben hiçbir damlayla burnunu açamadım çocuğun. Bir tek bu işe yaradı. Bunu kullandım. Bunun dışında da onunla burnunu açtıktan sonra soframisin diye bir şey. Bunu da arkadaş tavsiye etti. Tavsiye üzerine aldım. Bundan damlattım. Yani bu şekilde burnu açık bir şekilde birkaç saat de olsa uyutabildim. O yüzden bunlar benim işime yaradı. Hani çocuğun hastalığı zamanla geçer diye düşündüm. Sonuçta gribal enfeksiyondur. Bir şekilde bağışıklık kazanacak, atlatacak diye düşündüm ama atlatamadı. Ve ona e, evde kendim <laughs> ilaç hazırladım. <laughs> Hazırladığım şey balla soğanın karışımı. Soğanları küp küp doğruyorum. Üstünde kaplayacak kadar bal koyuyorum. Şu anda ben bunu dün akşam yaptım. Bu sebeple suyunu saldı. Yani çok fazla bal koymadım aslında. Bu bekledikten sonra bir gün ben bunu bekletiyorum. <laughs> Bekledikten sonra da süzüyorum ve şöyle bardağa alıyorum.
Ve bundan sabah akşam birer kaşık içiyorum arkadaşlar. Gribe birebir. Bir yaş altında balın kullanılması uygun değil diyorlar. Ama Eda alerjik bir çocuk değil. Ve kendim de hasta olduğum zaman hep balla soğan karıştırıp içiyorum. Çocuğa da verirsem bir çay kaşığı kadar bir şey olmaz şeklinde düşündüm. Ve ona da bu karışımdan verdim. Karışımı verir vermez etkisini gösterdi ve çocuk iyileşti. Yani her hafta mutlaka burnu tıkanıyor ve tıkandığı anda ben o bal soğan karışımından veriyorum ve çocuk kendine geliyor. O olmasaydı ben ne yapardım bilmiyorum. Burada e, doktora götürdüğün zaman antibiyotik vesaire kesinlikle bir ilaç verilmiyor. Hani büyük de olsa çocuk da olsa antibiyotik yok. Yani Murat mesela on altı yıldır burada yaşıyor ve on altı yıl boyunca sadece bir kere doktor antibiyotik vermiş ve Murat sürekli hasta olan bir insan. Hep kendi başına halletmeye çalışıyor bütün hastalıklarını. Tabii ilaç kullanmayınca da hastalık geçmiyor. Daha uzun sürede iyileşiyor. Bu şekilde yaşıyorlar. Yani burada antibiyotik vesaire yok. <laughs> Bazılarıyla konuşuyorum kursta. Mesela hocamla da konuştum. Onlar da aynen benim yaptığım gibi eve mesela soğanları kesip kesip koyuyorlarmış hasta olmamak için. Balla soğanı karıştırıyorlarmış. Onlar da içiyorlarmış. Yani burada antibiyotik kullanılmadığı için artık herkes doğal yöntemlere başvurmuş durumda. Bir grip oldukları zaman mutlaka doğal bir şekilde bunu iyileştirmeye çalışıyorlar. Yani doğal yiyeceklerle iyileştirmeye çalışıyorlar. Ama yani bal ve soğan karışımı kesinlikle çok faydalı arkadaşlar. Hani tadı iğrenç olur şöyle böyle diyeceksiniz de bir şurup kadar asla iğrenç değil tadı. Ben sürekli yapıyorum. Evde sürekli bulunuyor. En ufak kendimi kötü hissettiğim anda onu içiyorum ve daha sonra iyileşiyorum. Mesela bu sabah kalktığımda ceset gibiydim, çok kötüydüm. Boğazım çok kötü. Burnum şu anda şarıl şarıl akıyor. Ve hemen kendime bal soğan <laughs> karışımı yaptım. <laughs> Bu ay yaptığımız en iyi şey kesinlikle mama sandalyesi almak oldu. Ikea'ya gittiğimiz zaman mama sandalyesi de aldık. Ikea'da şu mama sandalyesi arkadaşlar. Bu Ikea'da satılıyor bu şekilde. Ee, içinde de böyle şişme bir destek var. Bu destekle içine oturtuyoruz ve kesinlikle uzun süre bunun içinde oyalanabiliyor. Çok memnun kaldık, tavsiye ediyorum. Mama sandalyesi candır diyoruz. Ee, daha sonra geçen hafta da yürüteç aldık. Çünkü sürekli ayakta durmak istiyor. Yürütece koyduğumuz zaman sadece parmak uçları yere değiyor. Bu da onu sinir ediyor. Bu yüzden çok fazla durmak istemiyor. Ama yürütecin oyun, önündeki oyuncaklarla oynuyor.
Kızım benim. Allah'ım, o ayaklar yere mi değiyormuş? Ayaklar yere değiyor muymuş senin? Allah'ım, parmak uçları da değermiş. Aşkım, sinir mi oldun sen?
Heh.
Hani çok erken değil mi diyeceksiniz belki ama ben Eren'i yürütece koyduğumda Eren iki aylıktı. Eren hiç yatmayan bir bebekti. Gene Eda iyi yattı diye düşünüyorum altı ay. Çok iyi bir süre. Daha yeni yürütece koymaya başladım. Geç bile kaldım diyebilirim. Ek gıdalarla ilgili ayrı video yapacağım. O yüzden çok fazla bahsetmek istemiyorum. Ama bir şeyler yedirmeye başladım. Hani günde bir öğün, iki öğün şeklinde. Çok düzenli olmamakla birlikte, e, yediriyorum bir şeyler. Bu ay doktor randevumuz yirmi iki Aralık'ta. Bu yüzden şu anda boyunu ve kilosunu bilmiyorum. Ama çok kilo aldı ve benim belim ağrıyor artık. Onu sürekli kaldırdığım ya da oynattığım zaman belim ağrıyor. Hala diş çıkarmadı mı diyeceksiniz. Hayır, çıkarmadı. Dişleri kaşınıyor. Belki de huzursuzluğu o yüzdendir. Çünkü artık geceleri çok sık uyanmaya başladı. Sabahın köründe kalkıyor. Yani altıda yedide kalkıyoruz. Daha sonra on buçukta ancak yatırabiliyorum. Tabii ben mahvolmuş oluyorum. Çünkü ben günde iki üç saat, yani iki üç saatten fazla uyuyamıyorum artık. Öyle bir imkanım kalmadı. Şu anda da zaten o kadar hastayım ki. <laughs> Hani nasıl video çekiyorum onu bile bilmiyorum. <laughs> Yani çocuk altı aylık olduysa o gün hasta bile olsak bilinç kaybı yaşamadığım sürece bu videoyu çekmem lazımdı. <laughs> Önceden sadece ellerini kullanarak elleriyle oynayan, ellerini gören bir çocuktu. Ama artık ayaklarını da görmeye başladı. Ayaklarıyla da oynuyor. Yattığı yerde ayağını tutup ağzına doğru götürmeye çalışıyor falan böyle. Çok tatlı oluyor.
Eda, aşkım, şaşı mısın sen hala? He? Oy! <laughs> Kafaya mı vurdun aşkım?
Değişiyor. Her gün yeni bir şeyler öğreniyor, sesler çıkartıyor. Ee, televizyonda çok sevdiği bir kız grubu var, söylemiştim. Ee, müzik grubu Kadiri. Kadiri'nin sesini duyduğu anda direkt kafayı televizyona çeviriyor. Eren de Coca-Cola reklamı duyduğu anda kafasını televizyona çevirirdi. Bu Kadiri'yi duyduğu anda çeviriyor. Böyle kızlardan gözünü alamıyor, bakıp duruyor. Ee, müziği kesinlikle çok seviyor. Ee, oynadığımız zaman çok değişik sesler çıkartıyor. Artık gülmeleri kahkaha şeklinde. Memnun olduğunu çok net anlıyorsun. Memnun olmadığını da çok net anlıyorsun. Gülmesi nasıl güzelse ağlaması da bir o kadar kötü arkadaşlar. Ağlarken ortalığı birbirine katıyor. Mesela mama istiyor diyelim.
Bir bağırışı var, anlatamam size. Elin ayağına dolanıyor o mamayı hazırlarken, yani çok acil olması lazım her şeyin şeklinde. Böyle garip, e, tepkileri oluştu kızımın. Artık büyüyor çok şükür. Geçen ayla bu ay arasında hiçbir alaka kalmadı diyebilirim. Geçen ay tam bir bebekmiş, şimdik, e, büyümeye başladı kesinlikle. E, çok merak ediyorum yani ne zaman emekleyecek, ne zaman böyle kendi kendine bir şeyler yemeye çalışacak. Bakalım göreceğiz artık ileriki dönemde. İlk anne desin istiyorum herkes gibi. <laughs> O yüzden bütün gün beynini yıkıyorum. Anne, anne, anne. <laughs> Böyle iki N ile söylemeyecek misin ona? Anne, anne şeklinde söylersen çocuk anne diyormuş. O yüzden ben de beyin yıkama seansları düzenliyorum. <laughs> Peki bende ne değişiklikler var? Asıl olay bende dermişim. Çocuk büyüyor zaten de ben kel kalacağım arkadaşlar. Artık şu var ya, kafamın kaşıntısından öleceğim. Saçımı zaten Türkiye'ye gittiğimde kestirmiştim. Çünkü o zaman dökülmeye başlamıştı. Yani dökülecek, tamam, normal. Doğum sonrası hormonlar değişiyor. Saçın dökülecek, eyvallah. Ama yani bu kadar dökülür mü? Zaten kısacık saçlarım avuç avuç dökülüyor. Ve öyle bir kaşıntı var ki böyle yani çıldırıyorum. Kaşıntıdan uyuyamadığım geceler oluyor. Yani günde iki kere kafamı yıkadığım oluyor artık. Yıkayayım da hani şu kaşıntı geçsin. Artık dökülecek saçları iyice dökülsün falan hesabı. Bu şekilde ben iki aydır sürünüyorum yani. Şu anda dökülmesi biraz azaldı ama hala çok dökülüyor. Yani kel kaldım, buralarım tamamen açıldı. Saç maç kalmadı. Yani yeni saçlar çıkıyor, böyle minik minik saçlar çıkıyor. Ama tamamen açıldı yani. Derim gözüküyor artık, kafa de- derim gözüküyor. Ötesi mi var? Yarım yaşında olan bebeğim. Yarım yaş. Yarım yıl. Bu ay için her şey daha mı iyiye gitti? Hayır, gitmedi. Ama dayanılmayacak bir durumda yoktu. Hani bir şekilde idare ettik. Yani Eda'daki o reflekslerinin gelişmesi, ne bileyim işte bir gülmesi bile zaten her şeyi unutturuyor.
Dur dur, hadi yapalım.
O yüzden de diyorum ki iyi ki büyümüş. Bundan sonra hani diş döneminde çok zor olacaktır diye düşünüyorum. Belki de olmaz diyorum. Kız çocukları sonuçta daha rahat oluyor <laughs> diyorum. Herkes öyle diyor. Benimki de öyle olsun. Bana ne? <laughs>
Evet, Eda'nın portakal keyfi. Kızımın portakal keyfi de böyle bir şey işte. Pasaklı kızım benim. Pasaklı pasaklı yer ama çok güzel yer değil mi aşkım? Kız oralar boğazına kaçar, onları yeme.
Ee, heyecanla diş çıkartmasını bekliyoruz kızımın. Ee, bugünlük benden bu kadar. Kızımın altı aylık videosu da böyle oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hastayken bile ben videolar çekiyorum. Her zaman buradayım. <laughs> Görüşmek üzere.